Delirdi hatun biraz içince, kitledi kaldı bananam içinde. Aradık bulamadık hiçbir çilingir, kaynar su dökmek iyi bir plan değil. Banana mı ye, bana banana.
Bu ne oğlum?
Banana mı ye, ama Banana, banana.
Saçma sapan. Yok mu radyoda adam akıllı bir şey? Bu ne?
Banana mı ye, bana banana.
Ne biçim mix bu oğlum?
Ama bana da banana.
Dur demem, bundan sonra sana hiç kal demem. Yolunu kesmem asla.
Bebeğim bak bu banana müziğin değil aman aman. Taktım sırtıma pelerin, oldum yine süper kahraman.
Ay banana ya! Tamam bir şarkı tuttu diye her şeyi mixlemeyin oğlum, bize de kalsın lan. Bu ne oğlum? Allah'ım.
Ha tabii günümüzde
Ha, podcast dursun.
Tabii tabii öyle çok sahil falan kalmadı ya.
Yani evet ama eskiden ne var yani işte su kaydıran.
Ha, evet.
Mesela muz var. Banana hatırlar mısın?
Banana mı ye?
Ha, sokarım bana.
bana Banana.
Oğlum!
İyi var, klasik.
Klasik olur abi.
Banana mı ye? Banana mı ye? Banana mı? Banana mı? Banana mı? Banana mı? Banana mı? Banana mı?
Ya ne?